Merhaba, ben geldim. Göseba. <laughs> Videolara giriş yapmayı beceremeyen birisi bu kız. <laughs> Bir süre bıraktıydım YouTube'u çünkü sınavım vardı. Sınav geçti. Daha çok geçirdi ama neyse. <laughs> Bilindik tıp dizileri mi dersin, bilindik doktor filmleri mi dersin? Böyle ilginç, ilgi çekici, kaliteli bir şeyler yapayım diye düşünüyor idim. Ta ki kendimi TikTok'ta bulana kadar. <laughs> Ya şöyle oldu. TikTok herkes ezikliyor. Ben dahil olmak üzere. Belki bir miktar. Fakat hatırlar mısınız? Facebook var idi. Çok havalı bir yer idi. Hepimiz orada takılıyor idik. Sonrasında Instagram çıktı. Facebook'un pabucu dama atıldı. Şu an ailelerimiz orada takılıyor. Instagram'ı da artık insanlar az az kullanmaya başladı. Çünkü TikTok birazcık yerini almaya başladı bence. Ben mesela Instagram'da gerçekten sadece Reels izliyorum ki o da çok yeterli gelmediği için TikTok'a kayabiliyorum. Yani hepimiz TikTok'a kayabiliriz. Bu korkunç felaket senaryosunu ben söylemek istemezdim ama gerçekler. Acaba TikTok'ta doktor kelimesini aratınca ne çıkıyor? Orada bulduklarımı şimdi izleyeceğiz. Tuhaf bir video olacak. Ama bu kanaldan başkasını beklemeyin, anladınız mı? Bu kanal böyle bir kanal. Onun için seviyoruz galiba bu kanalı. Tuhaf olduğumuz ve bunu kabullendiğimiz için. <laughs> Abone olmuş muydunuz? <laughs> Ama neyse, şaka bir yana abone de olursanız. Ah! yüzde kırkı mı ne? Sadece aboneymiş ya bu kanala. Yazık. yüzde altmış izleyen abone değilmiş. Ben bunu duyunca çok şaşırdım. Ne bileyim, çok kabullenmiştim. Herkes abone değil mi falan oldu. Başlamadan öncesinde bu elbise demin üzerinde patladı. İnfilak etti bildiğiniz. <laughs> Ve şaka yapmıyorum. Gerçekten gösteremeyeceğim bir yerinden yırtıldı. <laughs> Çok tatlı duruyordu. Bence hala çok tatlı. Dikip kullanmaya devam edeceğim ama bence almayın. Zaten çok ucuzdu. Ucuz etin yanisi vallahi yenmiyor. Ama sevdiğim ve üzerinizde patlamayacak kıyafetler. <laughs> Linki aşağıda. Hadi başlayalım. Öyle gideceğiz ki önce videoyu izleyeceğiz. Sonra o videoyu atan kişinin hesabını da göstereceğim size. Çünkü siz de izlediğiniz zaman diyorsunuz ya ama bunun nedir yani? Bunun kaç takipçisi olabilir ki? Çok ilginç sayılar göreceksiniz. TikTok farklı bir alem.
Doktor değilim ama hastam çok.
<laughs> Benim babam çok yapıyor bu espriyi. <laughs> Benim babam doktor bir de. <laughs> Çok saçma. Erkeklerde böyle bir şey var galiba. Tamam, bir anım var. Ben lisedeydim. Zil çaldıydı. Arkadaki bir tane çocuk, kim olduğunu hatırlamıyorum. Şey dediydi, çantasını alıp açılın ben doktorum çıkacağım dedi. Çok havalı gelmişti bana o zaman. Bu motorlu çocuğumuzun. <laughs> Şaka mısın? iki nokta sekiz milyon takipçisi var. yüz on milyon beğeni nedir? Saçları mavi diye mi oldu bunlar? <laughs> Acaba ne kadar kazanıyordur? Herkesin aklına böyle soru. Ben de sorabilirim. Bu çocuk bu videoyu izliyorsa bu doktor ne kadar kazanıyordur diye de soruyordur bence. Ben cevaplayayım. Hiç. İşsiz çünkü. Gerçekten de. Şaka yapmıyorum ha. Yani günün birinde ben de atanıp ben de başlayacağım işe ama o gün bugün değil. <laughs> Yakın bile değiliz. <laughs> Hemşire diyor ki hastayı kaybediyoruz. Doktor benim nöbetimde olmaz. Ve nöbet değiştirir. <laughs> Bir şey anlatacağım. Kötü bir şey, kötü değil. Biraz kötü. Kınamayınız veya yargılamayınız lütfen. Hastanedesin, tamam mı? Nöbetin özellikle de son saatlerine geldiğin zaman. Nöbetler otuz altı saat. otuz altı saat ayakta durduğun zamanlar oluyor. Onu da geçiyorsun bazen. Neyse. İşte otuz altıncı saattesin. Hani otuz beşi devirmişsin falan. Bitmişsin, tükenmişsin. Böyle ruhunun bedeninden ayrılışını görüyorsun. O sırada bir hasta fenalaşıyor. Kötü bir şey oluyor. Anlıyorsun yani. Ve tam nöbetinin bitimine denk geldiği için dakika sayıyorsun. Hadi yeni, yeni doktorlar gelsin. Onlar devralsa. Artık kaldıracak takatim kalmadı diyorsun. Bu çocuğun peki takipçisi kaçtır? yüz yetmiş bin. dokuz milyon beğenisi var. Tam da ben beğendim.
Götün sıkıştığı zaman o göt her şey yapıyorsun. Yapmam dedin, yapamam dedin, her şey yapıyorsun. Yeter ki götün sıkışsın. Ben
<laughs> O kız kesinlikle doktor olacak yani. Hani tıp okuyor. Bazılarında mesela emin olamadım. Acaba hani scrubs'ı tamam almış olabilir ama stetoskopu da mı aldı? Gerçekten doktor mu? Doktordur herhalde falan dedim ama bu kız kesinlikle okuyor çünkü o mikrobiyoloji notlarının altını çizmesinden anladım. <laughs> Son gün çalıştığım şeylerin bana kattığını altı yıllık tıp eğitimim katamadı. <laughs> Peki bunun kaç takipçisi var? Aa, altmış altı. Ben bir beş bin falan vardır sandım. Diğer videoları çok aşırı izlenmemiş. Benim takipçim kaç? Bunu da artık TikTok'uma gelerek. Evet, TikTok'um olduğunu söylemedim değil mi? Evet, TikTok'um var. Benden soğudunuz mu? <laughs> Neyse, ben TikTok'u denedim. Tecrübelerimi de anlatayım madem. Neden yaptım böyle bir şey? Dedim ki yani ben de video editliyorum. Ben de TikTok atabilirim. TikTok'a video atmak, TikTok atmak diye mi geçiyor? Bir babaanneden nacizane sözler. <laughs> Neyse deneyeyim dedim. Bir tane sana ders çalışmalı videom çok izlendi. Böyle bir beş bin falan izlendiydi. Onun dışında hiçbiri izlenmedi diye hatırlıyorum. Ama uzun zamandır bakmadım. Bir buçuk iki aydır bakmadım. Belki bunu yaptığım, bakmadığım için ilerleyemiyorumdur.
Her iş zor da her işin kendine göre bir zorluğu var. Kaç sene okunuyor?
Altı sene.
Allah sabır versin Allah. Altı sene oku. Tam doktor da olamıyorsun. Siz altı sene okuyorsanız o doktorlar ne bileyim ameliyata giren cerrahlar falan kaç sene okuyor? On sene okur mu?
Keşke on olsa. Çok komik. Tam da doktor olamıyorsun. Şimdi bunu çok benimsedim. Çünkü ben altı yılı bitirdim. Tamam mı? Şu an doktorum ama pratisyen hekim olarak geçiyorum. Uzmanlık hani mesela işte sen ne doktorusunun cevabı var ya, işte kadın doğumcuyum, pediatriciyim, dahiliyeciyim, cerrahım ben falan filanlar var ya. Heh, o değilim. Yakın bile değilim. <laughs> Hani ne doktorusunun cevabını veremediğin için ezikliyorlar. Burada olduğu gibi. Tam da doktor olamıyorsun. Hayır, tam da doktorum, tamam mı? Ama mesela genel cerrah olmak istiyorsun diyelim bu örnekte olduğu gibi. Genel cerrahinin uzmanlığı beş yıl sürüyor. Yani altı artı beş. Ama bu beş yıl içerisinde maaş alıyorsunuz. Öğrenci gibi değilsiniz. Oldu mu sana on bir? Sonra bir de bunun yandalı var. Şey diyebiliyorsun, ben kanser hastalarının cerrahisinde uzmanlaşmak istiyorum deyip de onkoloji yandalı yapabiliyorsun. O da iki yıl. Etti mi sana on üç? Ama burada da maaş alıyorsun. Tıp bir deniz. Uçsuz bucaksız. Benim yüzerken çok boğulduğum.
<laughs> Bunun takipçisi kaç? Hayır. Onu almayı unutmuşum. Ve hiçbir zaman bulamayacağız. Aralarda S S almayı unutmuşum. Lütfen o kız bana kızmasın. Yorumlara da kendini yazsın. TikTok'unu bıraksın falan. Kendimizi affettirelim. Ama hızlı hızlı TikTok bakarken şey yaptım ben bu videoyu. Kimseye kinim, nefretimden dolayı değildir. Favorim.
Elimde beyaz beyaz maske. Çok hastayım doktor bey. Yaz bana bir reçete. Ay!
İşte yani diyorsun ki Allah'ım bilir misin bu kulun çok yıllar okudu, çok yıllar, çok emekler verdi. Neden bu kızı seçtin? <laughs> Nedenini hepimiz biliyoruz sanırım. Kimse yargılamıyor. Kız akıllı abi. Sonuçta bunun tipinde, bunun konuşmasında, bunun bilmem nesinde bir sürü kız vardır. Bir yüz tane çıkar yani sokaktan çevirsen çıkmayabilir ama İstanbul sokaklarından çıkabilir. Neyse ama bu aklını kullanmış. bir nokta sekiz milyon takipçi yapmış adam kendine. Yani senin benim bu kazanamayacağım paraları kazanıyor. Bu kazanıyor. Her şey para mı? Değil. Ama birçok şey de para yani. Gerçek dünyadan konuşan bir göseba veriyorum size. Ne diyeyim yani şimdi? Ama böyle bir sürü video vardı. Ama size acıdığım için <laughs> sadece bir tanesini koydum. Hayır, daha çok mizahi veya doğru yanları olan. Çünkü bunun, bu videonun, yani bu video... <laughs> Ya bu video ne katkısı var? Neden güldük? Ne yaptık biz? Ne, ne oldu demin? TikTok'u TikTok yapan video bunlar işte. Ama gel gör ki iki milyon takipçi işte, ne yapacaksın?
Nasıldık bu hafta? Çok yordum sizi yaramaz. Babamız üçüncü kez görüyor değil mi? Bakın bakın şurası elleri, şurası gözlü, şurası. Ay ellerini şu an yüzünü kapatıyor, görüyor musunuz? Utanıyor. Sizde kim utangaç, babası mı? Ay aynı size çekmiş beyefendi. Vallahi bak suratını kapatıyor, utanıyor. İçeriye tek kişi giriyoruz lütfen. Bebeğin başı dönmüş. Baş çevresini not alalım. yirmi dokuz nokta dokuz santim.
Bebeğin yüzüne bakamıyor muyuz?
Yani öyle bakamıyoruz ama isterseniz bebeği bir alttan çıkartalım, geri tekrar yerine koyalım. <laughs> Bebeğe bakacakmış da suratını, öyle dedim ben de.
Ay, ay ben sizi anlıyorum. Bu şartlar içerisindeki özel hastanedeki doktoru da anlıyorum, devlette çalışan doktoru da anlıyorum, hastayı da anlıyorum. Bebeği anlamam zor. Ama neyse. Özel hastanedeki gelen hasta sayısıyla devlet hastanesine gelen hasta sayısı öyle arasında da hala hasta bakıyor oluyorlar onlar. Benim değineceğim noktaya gelirsek eğer. Ben bütün stajları yaptım bir doktor olduğum için hani. Bütün herkese böyle bir tek ben değil yani de. Neyse ben bütün hasta, bütün klinikleri gezdim. Anladınız mı? Yani ben pediatrideki hasta tipini de biliyorum. Çocuk diyormuşum. <laughs> Hayır yani hasta ailesi falan filan. Ne bileyim genel cerrahideki de dahiliyedeki de bilmem ne. Kadın doğumdakiler. Kadınlar bunu biliyor olmalı bence. Çok nazlı, çok el üstünde fazla tutulan, <laughs> böyle çok çıt kırıldım gibimsi. Ya çok fazla etrafında insan dönüyor. Bu kadarı fazla. Öyle olunca hakimiyeti kaybediyorsun. Çok fazla istekler ortaya çıkmaya başlıyor. Ya tabii ki de bebeğinin yüzünü görmek, işte bebeğini görmek çok fazla istek kısmına girmiyor da bazı hastalar doktorları yıpratıyor. Sadece doktorları da değil. Orada çalışan herkesi yıpratıyor. O hasta yıpratmasa etrafındaki ailesi böyle Paramparça ediyor ortamı. Ama özelde daha az hasta olduğu için çok zaman harcayabiliyorsun yani. Tamam, ellerini de göstereyim. İstiyorsan ne bileyim ayaklarını da gör gibi bir şey oluyor. Bu kadını hepimiz tanıyoruz bence. TikTok'ta görmediyseniz Instagram'da görmüş olmalısınız bence. Çünkü gerçekten bana çok çıkıyor bu kadın. Buket Yıldırım'mış ismi. Ve takipçi sayısı ben bir üç milyon var sandım. Ama dokuz yüz binmiş. Ama bence başarılı bir kadın. Komik şeyler yapıyor. En azından aklını kullanıyor anasını satayım ya. <laughs> Pardon. <laughs> Kızmışımdır. Ama TikTok'ta çok boş şey var. Biliyorsunuz yani da.
Bu doktor ameliyat odasından ağlayarak çıktı. Sebebini öğrenince şok olacaksınız.
Bunu bir dakika boyunca izleyemeyiz. Çok uzun. Neyse bunlar da var diyecektim. <laughs> Daha bunu ilk kaydederken de izlemedim. Bir dakika TikTok mu olur abi? Amaç zaten dikkat süremizi kısıtlayıp bizi robotlaştırmak falan değil mi? <laughs> on beş dakikadır video çekiyordur. Kaç takipçisi var? Ben on bin sandım. otuz beş, otuz beşmiş. Yani neyse işte doktor gelmişti. Doktor ağlamıştı böyle. Ben de aslında hatırlıyorum bak. Küçükken sanırım ortaokuldayken ya da lisedeyken falan böyle şeyler anlatılıyordu ya. İşte cerrah ameliyatı yirmi saat sürmüş de şöyle olmuş da böyle olmuş. O işte yerde yatmış, diğeri devam etmiş. Bilirsiniz böyle hikayeleri. Hastası o sırada elini tutmuş işte bilmem ne demiş de hani böyle tam bir dram yani. Hani diziyi çeker o sırada anlatan kişi beş dakika içerisinde. Öyle şeyleri falan hatırlıyorum. Ta ki kendim tıp okuyana, hatta ameliyatlara girene kadar. Ameliyatlar zaten çok uzun sürüyor ki. Ameliyatın yani on dakikalığı yok ki. Yok yani öyle bir seçenek yok ki. Kalp ameliyatları yani kalp damar cerrahlarının ameliyatları zaten o kadar sürüyor. yirmi yirmi beş saat nerede kalmış normal. Anladınız mı? Hani oradaki en kısa ameliyatlar altı sekiz saat falan sürüyor. Ko- ya çok zor iş ya. Çok zor iş. Bak bunu anlayın diye çekiyorum birazcık da. Yani gerçekten doktor ben yapmıyorum bak. Hadi kendim doktordan çıkarttım yani. Kendimi övmek için yapıyor değilim. <laughs> Ama gerçekten çok zorlanan, çok aşırı derecede emek veren, hayatı tamamen orada geçiren bir sürü insan var. Allah razı olsun o insanlardan. Gerçek diyorum ki.
Tell me, what can I do?
Sonundaki yüzü komik olmuş. Şimdi bir kere sen hemşireyim dediklerinde gördükleri o senin tipinden büyük ihtimal. Nöbetler. Kaçta girip kaçta çıkıyorlar hatırlayamadım net olarak. Ama neyse nöbet. O hastanedesin. Orası senin evin oluyor. Onun için oraları toparlayan, ne bileyim yani gerçekten kabulleniyorsun ve seviyorsun ve benimsiyorsun. Ben seviyorum yani. Takipçiye bakacak olursak eğer. Yorumları alayım. Oo, yüz otuz dokuz bin. Ben bunu kırk gibi düşündüydüm. Ama bayağı izlenen videoları var. Yani bak şimdi. Yorum yapabilir miyiz? Sonuçta o videodayız. Şimdi bu adam aklını kullanmış. Şimdi insanlar çok eziklemiştir bunu ilk başladığı zaman. Tamam ben tahmin edebilirim neden başıma geldi yani. İşte doktor YouTube mu yapacağım falan filan. YouTube'cu mu olacağım başımıza dediklerinden biliyorum yani. Ben başladığımda YouTube ezik bir mekandı. Şimdi birazcık daha elle tutulur.
TikTok şu an ezik. beş yıl sonra konuşalım bakalım. Şimdi bu çocuk yüz otuz dokuz binlerden bir milyona geldiği zaman o ezen insanlar acaba düşünür mü ben bu çocuğu ezdim diye? Ben cevaplayayım size. Evet, düşünüyorlar. Nereden biliyorum? Ben normal çok ezik biri, orta derece. Kendi arkadaşları olan, düzgün, sakin bir hayatım olan, ondan sonra kitap okumayı severim. <laughs> Kendimi nasıl özetleyeceğim bilmiyorum. Neyse, böyle düz bir adamım yani ben. Ta ki kanal bu ay, aman bu yıl yüz altmış küsürlerdeyiz ya şu an. Neyse büyüdü falan. Dışarıdan bakan insanlara daha büyük gözüküyor galiba. Ben normal devam ediyorum. Bana çok şey gelmiyor. Ben hep yapıyordum yani. Ama neyse, beni sevmeyen, bana gıcık olan, böyle dedikodumu yaptığını bildiğim insanlar ta ki geçen gün doğum günümü kutlayana kadar. Orada anladım. Dedim ki ha, bir şeyler oluyor. <laughs> Bir şeyler olmuş. Beni farklı biri sandılar herhalde. Ama ben aynıyım yani. Yine benimle tanışsalar yine beni bence sevmezler. Çünkü ben aynıysam mantıken. Ama ben salak değilim. İşte orada biraz yanılıyorlar sanırım. Çok minnoş duruyor olabilirim ama akıllıyım da aynı zamanda. Bana ben hiç kimseyken ki insanların tavrını da çok net hatırlıyorum. İşte lise arkadaşlarım, ortaokul, ilkokula kadar yolu var. İşte üniversitede tanıdığım insanlar falan filan. O zaman bana ve etrafımdaki insanlara nasıl davrandıklarını da çok iyi hatırladığım için benim için o zaman belki hiç kimsenin sevmediği biri olabilir. Bana o zaman iyi davranmışsa ben onu sevmişimdir. Şimdi de seviyorum. Hala herkes nefret edebilir. Beni ilgilendirmiyor. Bence sen iyiysen iyisindir. Ama ve lakin tam zıttı da geçerli. Bana o zaman kötü davranmışsan doğum günüm kutlayıp yırtamaz. Yemezler. Ben de yemedim. Ama teşekkür ederim yine de. <laughs> Yani çok anlamı yok. Ben biri değilim yani. Öyle önemli biri değilim. Bence kimse öyle davranmayın. Saçma geliyor çünkü. Gel gelelim bu.
Hadi hemşire hanım ya, nerede kaldın? Ha geldim hemen, yanımda da hasta vardı, ona bakıyordum, alıyorum kanınızı. Üf, çok acıttın ya. Zaten benim vergilerimle buradasın, bir işi yapamıyorsun. <laughs> Yok ya. E ben de vergi veriyorum, ne yapacağım? Ne? Seni ukala, seni cimere bimere şikayet edeyim de gör bakalım sen.
Yazık ya. Bir de şöyle müzik koymuş ya. Beni benden aldı. Aa, istifa. <laughs> Çok komik. Tamam, şu yönden sevdim. Dur bakalım takipçisi. Önce buna bakalım. Bunu merak ettiniz. Aa, bunu da bak. Bunu da otuz gibi düşündüydüm ama on üç binmiş. Sanırsam çok da stoklamadım yani. Ama sanırsam bu gerçekten hemşire. Ama çok da stoklamadım yani. Ne bileyim, hastaneye gidip de çekiyor da olabilirler. TikToker'ların ne yaptığını kim çözdü ki ben çözeyim. <laughs> Ama yok ya, halden anladığına göre kesinlikle etrafındaki birileri hastanede çalışıyor olmalı. Kendi de görmüştür. Ya vergimle maaş alıyorsun sen cümlesi o kadar şey ki klasik yani, her gün olmasa da çok duyduğum bir şey yani. İnsanlar bilmiyorum, çok nankör olabilen insanlar var, bilir misiniz? Sen orada mesela çok uğraşıyorsun, emek veriyorsun, yıllarca uğraşmışsın, etmişsin falan falan. Sonra geliyor bunu diyor ya. Ve sen ona yardım etmeye çalışırken bunu diyor olması bence sinir bozucu. Bu video çok uzun bir video. Aa, sonuna gelmişiz. <laughs> Yarın devamı gelecek bu videonun, tamam mı? Yarın görüşürüz o zaman.